Arkadaşlar bugün tekrardan değil de gerçi akü bittiğinde nasıl anlarsınız? Size onu göstereceğim. Şu an araba Ford Focus. Gördüğünüz gibi içerisi. Şunu kapatayım. Araba Ford Focus ve şu an aküsü bitik. Yani düşük bir aküsü var. Peki ben bunu nasıl anladım? Siz nasıl anlayacaksınız? Şimdi şöyle göstereyim. Önce arabayı kapatıyoruz kontağını. En baştan. Bu Ford Focus için bataryanın yani akünün bittiğini nasıl anlayacaksınız? Şimdi burada set reset diye bir tuş var. Ona basılı tutuyorsunuz birazcık. Ondan sonra kontağı çevireceğiz. Çevireyim hemen. Çevirdim. Şu an ledler yandı. Biraz daha bekliyorum ve burada test yazısı geldi. Elimi çektim. Sıra sıra geliyorum. Bir kere buraya basıyorum ve ilerliyor. Mesela bu kadran selamlama. Bizi selamlayacak şimdi burada, bakın. Selam çaktı. Bir kere daha basalım. LED kontrolü. Bir kere daha basalım. LED testi. Ondan sonra bunlar bir sürü bilgi var. Sonra bakın sesleri şey yapıyor. Kontrol ediyor. Ondan sonra bir daha basayım. Başka sesler. Gidelim daha fazla. Burada hızlar falan var. Motor hızı falan. Geçtik, geçtik, geçtik. Motor sıcaklığından sonra batarya, yani akü arkadaşlar bizim deyimimizle. Şimdi mesela klima akü yiyor mu? Nasıl anlayabilirsiniz? Tabii ki de klimayı açarak bakın azaldı. Kapatırsam arttı. Demek ki klima aküden yiyormuş arkadaşlar. Bu da bilgi. Farı açayım. Çok yemedi gibi ama normal yiyor yani. Pardon, bu park lambaları şu an bayağı yedi. 9'a geldi. Bu şekilde anlayabilirsiniz. Ve şöyle bir şey var. Marşa basmak için sizin buradaki akünüzün 12'den yüksek olması lazım. 12 ve 12'den yüksek. Eğer bu şekilde bir bataryanız, akünüz varsa marşa basamazsınız. Yani akünüz çalışmaz. Takviye yapmanız gerekir. Ya da akü almanız gerekir. Bu akünün daha şarj edilmeye şey kalmadı, gücü kalmadı. Zaten bitik bir aküymüş. O yüzden uğraşmayacağız. Yeni bir akü alacağız. Onun dışında diyebileceğim başka bir şey yok. Mesela bunu açarım.
Yer mi yemez mi buradan anlayabilirsiniz. 10.8 mesela şu an. 10.7'ye düştü, 6'ya düştü. Çok az yer bu. Bu ama yer. Şöyle göstereyim. Az yer ama yer. Ondan sonra bu oynatıyor mu? Pek fazla oynatmıyor. Zaten açık. Ondan sonra klima oynatıyor. Klima bayağı bir oynatıyor. 3-4 tane yiyor arkadaşlar klima. Onun dışında şu oynatıyor mu? Yok, bu işe yaramıyor. Mesela azaldı tekrardan. Gitgide azalıyor. Başka ne var deneyimleyebileceğimiz? Bunları açmak falan yiyor. Oha. Bak bunları açarsanız da yiyor. Bir de marşa basmayı deneyelim arkadaşlar. Vites boşta. Debriyaja bastık sonuna kadar. Ve gitti, gördüğünüz gibi basmıyor. Bunun en az 12 ve 12'den yukarı olması lazım. Olmadığı için de arabamız marşa basmıyor, arabamız çalışmıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.